Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ı Kaside-i El-Cüzesinde ahrufu ucmin sütret testira İmam Ali Hazretleri diyor El-Cüze deyip bu zamanda tamim edilen, herkese, bütün millete e, umumileştirip illa bunları yapacaksınız diye cebredilen diyeceğiz. Ecnebi harflerine, yani şimdi Latince diyoruz. O zaman Türkçe vardı. Bu işte bu yakın tarihlerde işte malum e, harf inkılabı diye olan devrelerde bu Latince geldi. Biz de bu külliyatı tasfiye ederken çektiğimizi biz biliyoruz. Ha. Ecnebi harflerine bakıp İmam Ali Hazretleri bu ifadesiyle bu cümledeki harflerin cifri ve ebcedi rakamlarının bu zamana parmak basmalarıyla vaki ortaya çıkmış olan cereyan-ı küfriya küfr küfri yaneye küfriyaneye işaret ettiği gibi ne anlattığını anlamıyor muyuz? Okuyan, dinleyen anlamıyor mu? Anlıyor. Peki bu şekilde konuşan bir zat neşriyat yoluyla olsun bile, yani daha daha tahmini daha fazla hayatın ortaya, yani İslam için, bizim için hayatın ortaya koymadı mı? Koydu. Ne, bu ne, ne diyor baksana? Cereyan-ı küfriye diyor. Küfriya ya neye işaret ettiği gibi hem el-cüzesinde hem el-cüzeyi teyit ve takviye eden Kaside-i Celcelutiyesinde sarahate yakın. Artık burada daha açığa çıkartmış. Ne demiş? Tukadu siracun nuri sırran beyaneten. Tukadu siracun sürci sırren tenevveret. Fıkrasıyla İmam Ali Hazretleri o cereyanın, cereyan-ı küfriyenin karşısında, ona karşı olarak bir hareket olarak vücudu ziyasıyla anlaşılan manevi nuruyla burada anlatıyor ve zulmetin pek şiddetli ve sisli, rivayette de sisli, sisli, duhan geçer. Burada sisli geçmiş. Tabi sisli, duhan nedir? Her şey var, hakikatlar var, var, var olanlar var fakat duhan olduğu için görme şartlarını kapatmış. Bu mecazdır. Gözle görme manasındaki dumanın kapatmasına benzerlik içerisinde ilimle, fikirle, akılla görünecekleri göremez hale getirmiş. Ahir zamanın fitnesinin getirdiği dehşetli bir gaflet diye anlatıyor hadis-i şeriflerde İmam Ali. Sisli ve yakıcı dehşetine karşı Sönmeyen, şimdi Risale-i Nur'a geçiyor, anlatıyor. Ve gittikçe zulmeti yararak dünyayı ziyalandırmaya çalışan Risale-i Nur'a ve müellifine hususi iltifatını. Düşünün, bin dört yüz sene öncesinden İmam Ali Hazretleri bu ilmi ilahiyle bakıyor zamanımıza, ona göre söylüyor. <clears throat> Evet. Müellif, evet tamam. Deyip, yok. Akıt kevkebi bi ismi nuren ve behçeten medet tehri vel eyyami ya nuren celcelet deyip ahir zamana kadar akıt şeydir, ya, yandır demektir, yak, ışıklandır, alevle. Ee, ahir zamana kadar Risale-i Nur'un bedi bir surette ışık vermesini ve yanmasını dua ve niyaz eden, yani akıt yani Allah'a, yani ya, ya Rabbi yakma, yani candır, ışıklandır manasında dua ve niyaz eden ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en mühim bir şakirdi. Kimmiş bakalım? Ve ulumunun, Kur'an'daki ilimlerin birinci naşiri. Birisini anlatıyor, dur bakalım. Birinci naşiri. Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ı Bidayet İslam'da, İslam'ın ilk işte ortaya çıktığı ve yayılmaya başladığı zamanda Kur'an'ın aleyhine açılan çok kapılara karşı mübarek ismi azamı şefi tutup şefaatçi yapıp kahramanane ve merdane, biz de İmam Ali'nin arkasından gidiyoruz. Kahramanane yerine kol kola diyeceğiz. Dostane. Hiç zendaka cereyan, cereyanı ile bu olur mu? Olmaz ama dikkat etmek lazım. Ne deyiz? Ha. Kahramanane ve merdane hakaik-i şeriatı ve esasat-ı İslamiye'yi muhafazaya çalıştığı gibi, İmam Ali'nin çalıştığı gibi. Bunun son halkası, tek bir son halkası vardır. Mümessil, Mehdi Azam, ikinci bir Mehdi'si yok bunun. Rivayetler şeydir. Kütüb-ü Sitte meydandadır. Kitab-ül Fiten bölümünde tek bir Mehdi vardır.
Ahir zamanda resim. Hepsine baktım ben. Risale-i Nur gözüyle. Ahir zamanda bütün bütün Kur'an'a muhalefet eden, bakınız o zamana bütün bütün demedi. İmam Hazretleri'nin için devresinde hani bir ortalık karıştı ya, bütün bütün demedi. Şimdikine bütün, çünkü Resulullah diyor bunu. Biz bunu internete koyduk. Hadisleri koyduk. Bu ahirzaman fitnesi geçmiştekilerle kıyas kabul etmiyor. Öyle diyor hadis-i şerifte. Bütün bütün Kur'an'a muhalefet eden zendaka cereyanına karşı aynı ismi azamı, İmam Ali Hazretleri'nin e, istinad ettiği o aynı ismi azamı, çünkü işte Resulullah'ın varisi, varisinin son varisi. Son varisi en dışaki devrede malum. Aynı ismi azamı şefi ve melce ve tahassungah ittihaz edip, yani ismi azamı şefi ve melce ittihaz ettiğiniz zaman bu ne demektir? Bunun üzerine durmuyorum ben şimdi. Çok ciddi bir mesele bu. Ama durmuyorum üzerine. Zamanımız yok bu kadar. Edip cerhedilmez Kur'an'ın icazından gelen ve Hatem-i mucizeyi gösteren, mucizenin dam şeyin mührünü gösteren yani, gösteren Risale-i Nur'un sönmez nuruyla söndüremediler bu münafıklar Risale-i Nur'u. Sönmez nuruyla ve susmaz lisanıyla. Kitap benim olsaydı şimdi çizecektim. Susmaz lisanıyla. Zübeyir abi merhum tarihçi şey, e, nedir o? Tarihçi hayatta da şeyde, hatta konferansta da var. E, rivayeti naklediyor Zübeyir abi. Hakikat karşısında susan dilsiz şeytandır diye rivayet var. Onu naklediyor orada. Hakikat karşısında yani hakiki nurcu susamaz. Susmak ne demek? Cihattan, manevi cihattan kaçmak. Nasıl ki maddi cihattan kaçmak çok kötü bir şeydir. Bu da onun cinsinden yani ki. Susmaz lisanıyla şecaatkârâne mukabele ve mukavemet edip yerin yüzünü yakıp çok çiçekleri kurutan, içtimaiyatı berbat edip çok çocukların istidatlarını kurutan, mecaz konuşuyor burada. Çiçekler ne alakamız var şimdi burada? Zendeka narını, yani içtimaiyattaki ifsadatını İsmi Azam'ın kibriyalı, azametli nuruyla ve İsmi Rahman ve Rahim'in şefkatli ve re'fetli tecellisiyle. Risale-i Nur'da üstadın mesleğinde şefkat çok ileri derecededir. Dört isme mazhar, birisi de şeydir, şefkattır. Onun için biraz dikkat edeceğiz. yirminci asrın bu perişan hayatında şefkate muhtaç olanlara olan şefkatin varlığı mutlaka lazımdır. Ee, ismi e, azametli nuruyla ve ismi Rahman ve Rahim'in şefkatli ve re'fetli tecellisinden nebehan eden akan ab-ı hayat ile, yani iman ab-ı hayatıyla söndüren, neyi? Sufyaniyetin hey, bütün bunları kurutan narını, ifsadatını söndüren, tabi dinlenildiği zaman söndürüyor. Ve yanan yerlerde, Sufyaniyetin fitnesinin bulunduğu yerlerde kuruyan nehir ve bağ çiçeklerine, içtimaiyatta nehir ve bağ, bağ çiçekleri, gene çiçekler, yani bu çiçek dediği zaten şeyde de vardır, çiçekler açacaktır falan diye hep çocukları kastediyor burada çiçekler manasında. Fakat resmiyet, Risale-i Nur gayri resmiyettedir. Burasına dikkat çekelim. Resmiyet demek, ahirzaman fitnesinin kanlarının pençesi içine girip de orada iftihar kesilmeye gitmek demektir. O zaman bunu anlayacaksın ve de ona göre dikkat edeceksin. Yani bir tane şey giyineceksin. Pençesini sana deme, şey, delememesi için pençesi gereken bir münafıklığı tanıma ve ona karşı müteyakkız olma ferasetini giyineceksin. Yoksa deler alır seni götürür. Şeyin, kartalın bir tane zavallı kuşu alıp da götürdü ve paramparça edip yediği gibi. Ee, yandığı yerlerde kuruyan nehir ve bal çiçeklerine, yani resmiyet dairesinde geliştireceğiz, yapacağız, olgunlaştıracağız, talim terbiye edeceğiz diye olan yerlerde kuruyan bu çiçeklere mukabil dağlarda, şimdi Risale-i Nur'a geldi. Ve kırlarda sema yağmuruyla, Üstad Hazretleri çok manidar. Gayri resmi ve ilham yoluyla sema yağmuru. Mecaz konuşuyoruz Üstad Hazretleri burada. Sema yağmuru ve rahmetiyle hararete mutahammil, yani süfyaniyetin ifsadatına karşı dayanıklı. Çünkü onu tanıyor. Yani hakiki nurcular tanıttırıyor. Ha, tamam anladım diyor ve ona karşı teslim olmuyor. İşte mesele bu. Yani hakikaten böyle maddi bir şekilde müdahale edilme yolu pek açık değil.
Yani e, e, gaflet, cehalet, ifsadat yollarıyla olan bir harekettir bu. Müteyakız olursak biz, bizi daha fazla din sahasında gelişme sebebi olur. Dalalet hidayete, küfür imana kuvvet verir. Aa, verir. Niye? Zıt. Şeyde, Asr-ı Saadet öyle olmadı mı? Niye sahabeler erişilmez bir yüksekliğe çıktılar? Çünkü anlatıyor işte orada. Onun için bu manada Risale-i Nur'un dairesinde bir feraset, anlayış ve zendakaya karşı bir nefret edebilir olma hali kişiyi dinen de şey yapar, biler. Harareti mutahammil ve şiddeti bürudete, gene Süfyaniyetin dondurucu soğuğuna dayanıklı çiçekleri yetiştiren. İşte buzlar arasında çiçek yetişir mi? Yetişir ha. Böyle bir harika devredeyiz. Zaten diyor bir, bir, bir eşref namında birisi kış mevsiminde açılan çiçek gibi benzetiyor. Evet. Ama diyeceksin ki umum, yani ekser nedir? Sen ekseri mekseri bırak. Bizim mesleğimiz keyfiyettir. Kemiyet değildir. O gelecekte içtimaiyatı düzeltecek bir devre olacaksa o onun vazifesi. Biz hasta, nur, dar dairenin vazifesi bu anlatılandır. Dayanıklı çiçekleri yetiştiren Risale-i Nur'u görmesi kimin? İmam Ali Hazretleri'nin görmesi ve şefkatkârane ve tesellidarane ve kerametkârane bakması zamanımıza ve durumumuza Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'ın makamı velayetinin iktiza ettiğini hakkal yakın gösterir. Öyle ilmel yakın falan değil. En ileri derecede gösterir.